Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çörek tarifi hazırladım. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır tel tel ayrılıyor. Üstelik tepsi tepsi hazırlayıp buzluğunuzda da muhafaza edebileceğiniz muhteşem bir tarif. Çok önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Birkaç saniye karıştırdıktan sonra üzerine ununu eklemeye geçtim. Bu arada tarifim için 5 su bardağı un kullandım. Ununu eklerken üzerine 1 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Hemen ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamur elimi bırakana kadar, yoğurma kasesini bırakana kadar ortalama 4-5 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Çörek, poğaça, börek tariflerinde olduğu gibi bu tarifimde de hamurun özleşmesi oldukça önemli. Ne kadar çok uzun süre yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Hamuru uzun süredir yoğuruyorum. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Bu arada elimi hiç yıkamadım. Hamur kendiliğinden elimi bıraktı. Özleşene kadar yoğurmaya devam ettim. Biraz daha masanın üzerinde yuvarlıyorum. Pürüzsüz bir hale getiriyorum. Hamur sakız kıvamına geldiği için elime de yapışmıyor, tahtaya da yapışmıyor. Bu sırada hiç un kullanmanıza gerek yok. Hamuru toparlayacağım. Üzerine ve altına çok az miktarda un serpiştirdikten sonra toplamda 4 eşit parçaya bölüyorum. Ve şimdi yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleri tekrardan borcamın içerisine aldım. Üzerini poşetle kapatıyorum. Bir 10 dakika kadar daha bekleteceğim. Burası da oldukça önemli. Bezeleri mutlaka dinlendirelim ki güzelce açabilmek için. 200 gram tereyağını erittim. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıp bir köşeye kaldırdım. Aradan 10 dakika geçti ve bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. Artık açma işlemine geçiyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştiriyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum.
Hamurun kıvamı o kadar güzel ki açmakta hiçbir şekilde güçlük çekmiyorum. Şimdi oklavaya sarıyorum. Çapraz olacak şekilde döndürüyorum. Yapmanız gereken sadece bezeyi oklavaya sarıp çapraz olacak şekilde döndürmek. Beze kendiliğinden büyüyecektir. 4 tane bezeyi birden açıyorum. Sofra bezinin üzerine seriyorum. Bu yöntemle yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır. Hemen ardından yağlama işlemine geçeceğim. Evet, ilk bezeyi büyüttüm. Ne kadar büyük açarsanız çöreklerinizin içerisi o kadar tel tel olacaktır. Hemen sofra bezinin üzerine kaldırıyorum. Bir tane daha açma işlemini sizlere yakından göstermek istedim. Yine bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştiriyorum ve oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Bu çöreği yapmak son derece kolay, inanılmaz lezzetli. Sadece tereyağı ile yaptım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Peynirlisini yapabilirsiniz, cevizlisini yapabilirsiniz, haşhaşlısını yapabilirsiniz. İnanın hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Dilediğiniz kadar hazırlayıp buzluğunuzda muhafaza edebileceğiniz, misafiriniz geldiğinde 5 çayında veya akşam yemeğinin yanında istediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketebileceğiniz, hatta dokusunda ve tadında asla değişiklik olmayacak enfes bir tarif. Evet, 4 tane bezeyi de açtım. İlk açtığım bezeyi masanın üzerine serdim. Her tarafını bol miktarda tereyağı ile yağlıyorum. Şimdi de katlama işlemine geçtim. Öncelikle bezenin iki kenarlarını içe doğru katladım. Kenarlarına yine tereyağı sürüyorum. Bu işlemi bezenin tam iki kenarını ortada buluşturacak şekilde yapalım. Yine iki kenarını içe doğru katladım ve tereyağı sürüyorum. Evet, katlama işlemini tamamladıktan sonra oklavayı tam bezenin ortasına gelecek şekilde sıkıca bası uyguluyorum. Ardından rulet yardımı ile ortadan ikiye kesiyorum. Sarma işleminde kesilen bölgeleri yine eşit bir şekilde üst üste sarıyorum ki çöreklerin kanatları tel tel açılsın. Evet, videoda da gördüğünüz gibi ikinci bezeyi de tekrar etrafına sarıyorum. Ve çöreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Hemen yine borcamın içerisine alacağım ve üzerini poşetle kapatıyorum. Hızlıca sizlere bir daha göstermek istiyorum. Bezeyi masaya serdim. Her tarafını bol miktarda tereyağı ile yağlıyorum.
Uç kısımlarından başlayarak içe doğru katlıyorum. Yine her katlamamda bolca tereyağı sürüyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Yine oklava ile üzerine iz yapıyorum. Ardından rulet yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğim kısımlarını üste gelecek şekilde sarıyorum. Çörekleri tekrar borcamın içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatıp 10 dakika boyunca daha dinlendiriyorum. 10 dakikanın ardından çörekler çok güzel bir şekilde dinlenmiş oldu ve içerisindeki yağ tamamen dondu. Altına ve üstüne çok az miktarda un serpiştiriyorum. Çörekleri merdane yardımı ile küçük boy tatlı tabağı ebatında olacak şekilde büyütüyorum. Burada da merdane ile birkaç defa bezenin üzerinden geçmemiz yeterli olacaktır. Hemen yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. 4 tane bezeyi de aynı işlemi uyguluyorum. Bezelerin altına ve üstüne çok az miktarda un serpiştirip merdane ile büyütüyorum. Çörekleri hazırladım, tepsiye dizdim. Bir adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce çırptım. Çöreklerin her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürüyorum. Susam ve çörek otu ile süsledikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayar fırında çörekleri pişirmeye göndereceğim. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Çöreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişiyor ve 5 dakika içerisinde fırından alacağım. Çörekler pişti, fırından aldım. Benim fırınımda 25 dakika içerisinde pişti ama lütfen kontrollü olalım. Çok fazla zaman farkı vermek istemiyorum. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz.
Bir de şöyle iç dokusunu da yakından sizlere göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisi tel tel ayrılıyor. Üstelik yumuşacık oldu. İçerisinin tel tel olabilmesi için, yumuşacık olabilmesi için sadece bir çay kaşığı maya kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, iç dokusunu sizler de yakından görüyorsunuz. İçerisi tel tel ayrılıyor ve asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.